Merhaba arkadaşlar, ismim Mine. Felsefe grubu öğretmeniyim. Bugün sizlerle birlikte 11. sınıf felsefe konusu olan 3. ünitenin içerisinde yer alan 15. yüzyıl, 17. yüzyıl felsefesine önceki dönemlerin etkisini birlikte işleyeceğiz. Arkasından sizlerle birlikte 15. yüzyıl, 17. yüzyıl felsefesinin ayırıcı niteliklerini ele alacağız. Geçen haftaki dersimizde ise sizlerle birlikte döneme bir giriş yapmıştık. Yani 3. ünite içerisine birlikte bu dönemde 12. yüzyılın ne gibi bir etkisi olmuş, bu dönemde yapılan çevirilerin katkısı nelerdir? Özellikle de İslam felsefesi batıya kaynaklık etmiş mi, etmemiş mi? Bunları sizlerle birlikte işlemiştik. Şimdi ise 15. yüzyıl, 17. yüzyıl felsefesine önceki dönemlerin etkisini birlikte ele alalım. 15. 17. yüzyıl felsefesi Batı ekseninde gerçekleşmektedir. Rönesans ilk olarak İtalya'da ortaya çıkmış ve burada ilk örneklerini vermiştir. Yani şunu söyleyebiliriz. 15. 17. yüzyıl felsefesi özellikle Batı'nın içerisinde gerçekleşen, bu dönemin çok büyük etkisi olmuş olan ama buna kaynaklık eden de İslam felsefesinin olduğu, İslam dünyasının yer aldığı bir dönemdir. Rönesans'ın ortaya çıkışıyla ilgili birden çok etkenden bahsedilmektedir. İslam coğrafyasından yapılan çeviriler, coğrafi keşifler, ekonomik faaliyetler ve siyasal hareketlilikler etken olarak gösterilebilmektedir. Ki geçen hafta sizlerle birlikte bu dönemde bu dönemin içerisinde yer alan değişimler, gerçekleşmiş olan yeniliklerden bahsetmiştik. Bu dönemi filozoflarını da ele almıştık. Yine bu döneme baktığımızda çevirilerin, özellikle de akla olan inancın, güvenin görüldüğü gibi coğrafi keşiflere, ekonomik faaliyetlere ve siyasal etkinliklere de etkilediğini yine görmekteyiz. Bu dönemde felsefe alanındaki değişimlerden önce bilim, sanat, din, ekonomi ve bunların bir sonucu olarak toplumsal hayat ve kültürel alandaki değişimden de bahsedilmektedir. Yani şunu söylüyoruz. Dinden kopuş olduktan sonra, yani dinin otoritesi birazcık daha yıkıldıktan sonra felsefe alanında yapılmış olan yenilikler, felsefe alanında aklın kullanılması bilime de kaynaklık etmektedir. Bilimle birlikte ne diyoruz? Sanat da gelişmektedir. Sanatla birlikte ekonomiye ya da toplumsal hayatta da değişikliklerin olabileceğini görmekteyiz. Rönesans bir yandan zihniyet dönüşümlerinin yaşandığı, bir yandan da toplumsal hayatın farklı yönetim dengelerinin yeniden oluştuğu bir dönemdir. Yani bu dönemle ilgili aslında şunu söylemekteyiz. Bir önceki dönemden tamamen farklı bir yapı ortaya çıkmış ve bu yapı yeni bir çağı, yeni bir dönemi, yeni bir anlayış, yeni bir zihniyeti meydana getirmiştir. Rönesans'ta yaşanan değişimlere karşı başlarda kilisenin birey üzerindeki baskısı artmış ama 18. Yüzyıla doğru bu baskı zayıflamıştır. Yani kiliseden bir anda 15. Yüzyıla geçince ya da 17. Yüzyılın içerisine girince tamamen bir kopuş meydana gelmiyor. Bu basamak basamak ilerlemektedir. Yani ne diyebiliriz? Kilise etkisini yavaş yavaş azaltmaktadır. Bununla birlikte aslında şunu görmekteyiz sizlerle. Rönesans'ın bir etkisi olmuş, özellikle din alanında, dinin yıkılışıyla ilgili bir etkisi olmuş. Bir önceki döneme baktığımızda 12. Yüzyılda papaların ya da kilisenin etrafında gerçekleşen bir dönem vardı. Burada akıl ve aslında bilimin çok fazla ilerlemediği, felsefenin gelişmediği bir dönemde. Bu dönemde ise kilisenin etkisi azalınca birçok alanda da yeniliklerin, değişimlerin olduğunu görmekteyiz. Yine bu dönem felsefesinde ulus bilincinin oluşmaya başladığı görülmüştür. Yani aslında bir birlik, bir bütünlük meydana gelmiştir. 15. 17. Yüzyıl felsefesini daha iyi anlamak için milattan önce 6. milattan sonra 2. Yüzyıl ve milattan sonra 2 ile 15. Yüzyıl felsefelerine bakmak da gereklidir. Yani aslında bunların da etkenlerinin olduğu, bunların da bu dönem içerisinde yeniliklere sebep olduğu da görülmektedir. Tüm felsefe tarihini etkileyen Platon ve Aristoteles'in etkisini 15. 17. Yüzyıl felsefesinde de yakından görmek, daha doğrusu görmekteyiz. Yani baktığımızda Platon ya da Aristoteles bu dönemin içerisinde de yer alan filozoflarımızdandır, değil mi? Daha önceki dönemlerde de vardı ama daha önceki dönemlerde çok fazla çeviri yapmadığımız için ne diyoruz? Çok fazla onların yeniliklerini, çok fazla düşüncelerini görmemekteyiz. Ama bu dönemin içerisinde tekrar onların kitaplarıyla, tekrar onların çevirileriyle, düşünceleriyle aslında buluştuğumuz için, karşılaştığımız için bu dönemde ne diyeceğiz? Onları tam olarak ele almaktayız. Bu etki daha çok İslam felsefesi üzerinde yapılan çevirilerle kendini göstermektedir. Yani tam olarak Platon ve Aristoteles'in düşüncelerini Batı ne zaman tanıyor? İslam felsefesinin yapmış olduğu çevirilerle birlikte tanımış oluyor. Evet, Antik Yunan düşüncesinin hem orijinal hem de yeni yorumuyla tanışan Batı coğrafyası bu felsefelerde oluşan düşünceler çerçevesinde hızla gelişmektedir. Platon ve Aristoteles akademileri kurulur ve onların felsefeleri üzerine yoğunlaşır. Ki bir önceki döneme baktığımızda özellikle Batı açısından konuşacak olursak ne yapıyorlardı? Platon'un akademisini kapatıyorlardı. Peki neden kapatıyorlardı?
Şu sebeple mi kapatıyorlardı arkadaşlar? Platon'un düşüncelerinin aslında dönemin zihniyetine uymadığı, dönemin görüşlerini benimsetmediği ya da açıklayamadığı üzerine aslında kapatmışlardı. Kimin isteğiyle? Kilisenin isteğiyle. Bu dönemde kilise etkisini yitirdiği için ne diyoruz? Tekrar Platon ve Aristoteles'in düşünceleri benimsetilmek için bunların akademileri kurulmaya başlanmıştır. Bu durum zamanla kilisenin etkisinin azalmasına, insanın aklını merkeze alan hümanizm anlayışının doğması ve gelişmesine neden olmuştur. Yani aslında kilisenin etkisinin azaldığını bu akademilerin kurulmasıyla da daha iyi görmekteyiz. Evet, milattan sonra 2, milattan sonra 15. yüzyılda Hristiyan felsefesinin başlarında sadece inançsal doğruların olduğu ve kesin doğruların olduğu ve inancın anlaşılabilmesi için de aklın kullanılması gerektiği düşüncesi vardır. Yani aslında geçen üniteye baktığımızda ne diyoruz? Akıl varsa ancak inancı anlamak için vardır. Buna kaynaklık etmek için vardır. Farklı alanlara yönelmemektedir, değil mi? Bu döneme baktığımızda ise bunun tam tersi olarak aklın sadece din üzerinde kalmaması gerektiği, aklın varlıkları da sorgulaması gerektiği, birçok alana yönelmesi gerektiği, özellikle de bilim alanına, tekrar doğaya, insan üzerine yoğunlaşması gerektiği anlaşılmaktadır. İslam felsefesinin akla verdiği önemle, yani inançsal doğruların yanında zorunlu olarak akılsal doğruların da var olduğu düşüncesiyle değişime uğramıştır diyoruz. Hristiyan felsefesinin sonlarına doğru özellikle de Akinoğlu Thomas'ın inancının Tanrı'yı, aklınsa Tanrı'nın yarattıklarını bilmekle ilgili olduğu düşüncesi bu değişimin 15-17. Yüzyıl felsefesine kaynaklık etmesini sağlamıştır diyoruz. Yani baktığımızda aslında Akinoğlu Thomas'la birlikte aklın sadece din için kullanılmaması gerektiği, aslında Tanrı'nın yaratmış olduğu varlıkların da bilinmesi gerektiğini söylemeye çalışıyor. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? İnsana yönelimin olması. Çünkü Tanrı insanı yaratmıştır. Tanrı aynı zamanda doğayı yaratmıştır. Doğa üzerine de konuşmamız gerektiğini, bunlar için de aklın kullanılması gerektiğini, aynı zamanda doğada meydana gelen değişikliklerde, değişimlerde ne gibi süreçler üzerinde etki gösterdiğini yine akılsal olarak anlamamızı istemiştir ve bu değişiklikle birlikte biz ne görüyoruz? Bir temel oluşturulduğunu görmekteyiz. 15. 17. Yüzyıl felsefesini milattan sonra 2. ile 15. Yüzyıl felsefesinin devamı olarak görmek ne diyoruz aslında? Hatalı bir düşüncedir. Çünkü o dönemin devamı değil, o dönemden tamamen kopuşun gerçekleştiği, yeni bir düşünce sisteminin atıldığı bir dönemdir 15 ve 17. Yüzyıl.
15-17. Yüzyıl felsefesi çoğunlukla o dönemin reddedilmesine dayanır. Çünkü o dönemdeki baskıyı reddediyorlar. Özgür bir düşünceyi, özgür bir yönelimin olmasını ne istiyorlar arkadaşlar? Kabul etmek istiyorlar. Akıl giderek inançtan bağımsızlaşmış ve bu dönemin karakteristiğini oluşturmuştur. Yani aklın bağımsızlaşması ön plandadır. Aklın birçok alana yönelmesi de bu dönemin temel düşüncelerinden birisidir. Evet. 15. 17. Yüzyıl felsefesi bir önceki dönemin düşünsel yapısından kopuşun başladığı ancak hala izlerinin de görüldüğü geçiş dönemidir diyoruz. Değişimin ilk izleri sanat alanında görülmüştür. Sanatın birçok alanında bugün hala yoğun ilgi gören eserler o dönemde yapılmıştır. Arkadaşlar resimde Leonardo da Vinci'nin notlarından alınan bir makine tasarımı vardır. Bu makine tasarımına baktığımızda hem sanatı hem de aynı zamanda bilimi de görmekteyiz. Bununla birlikte geliştiğini. O dönemin başka hangi düşünürleri vardır dersek Dante'nin yer aldığını, yine birçok edebiyat sanatçısının yer aldığını, Shakespeare'lerin olduğunda görmekteyiz bu dönemin içerisinde. Evet, 15. Yüzyıl, 17. Yüzyıl felsefesinin ayırıcı nitelikleri nelerdir? Neyden biz onu ayırmaktayız? Aslında bunu görmek istiyoruz. 15. 17. Yüzyıl felsefesini anlayabilmek için öncelikle skolastik düşünceyle olan farkının bilinmesi gerekir. Arkadaşlar skolastik düşünceyi biz nerede görmüştük? Hristiyan felsefesinin ikinci dönem felsefesi olarak görmüştük değil mi? İkinci dönemi olarak ele almaktaydık. Yani 8 ile 12. Yüzyıl arasını kapsamaktaydı. Skolastik 2 ile 15. Yüzyıl felsefesinin sonunda, yani 8 ile 12. Yüzyıllar arasında Hristiyan felsefesi için kullanılan bir terimdi, bir dönemdi. Terim anlamı ne demekti? Okul felsefesi demekti. Çünkü bu dönem baktığımızda aslında okullaşma olarak da adlandırılmaktaydı. Çünkü okullar açılıyordu. Okullarla birlikte ne yapıyorlardı? Hristiyanlığı daha fazla yaymak istiyorlar. Daha geniş bir kitleye ulaşmak istiyorlardı. Aynı zamanda bu dönemin yapmış olduğu yeniliklerden de bir tanesiydi. Ne kadar din yönünde gitmiş olsa da yeniliğin olduğu eğitim sistemine geçildiğinde görmekteydik. Dönemin sonunda açılan üniversiteler hangi üniversitelerde? Bologna Üniversitesi ve Oxford Üniversitesi'ydi. Skolastik felsefenin en iyi anlaşıldığı yer olmuştur. Skolastik felsefe, Hristiyan inancı öğretilerini akılla anlaşılır kılma çabasının sonucudur. Skolastik felsefede teoloji egemendir. Yani tamamen dinin egemen olduğu bir dönemdir. Dinin düşünceleri de empoze ettiği, onlara yönlendirmeye çalıştığı bir dönemdi. Felsefi açıklamalar dinsel kabullerin doğrultusunda yapılmaktadır arkadaşlar.
Akıl inanç probleminde aklın yetersizliği vurgulanmış, bu eksikliğin inançla tamamlanabileceği de düşünülmüştür. Yani akıl varsa tek başına vardır ya da tek başına ilerlemektedir diye bir düşünce yoktur. Akıl varsa bunun sebebi inancı anlamak ve onu aslında insanlara anlaşılır kılmaktadır diyoruz. Sadece aklın yetersizliği değil, bireyin de yetersiz olmasından kiliseye tam bağlılığın esas alınması gerektiği savunulmuştur. Yani insanların tam olarak düşüncelerinin özgür olmadığı, birilerinin dayatmasıyla aslında dönemin ilerlediği, onu birisinin yap demesiyle yapıldığı, yapma demesiyle yapıldığı ya da yasakların olduğu, insanların bu yasaklardan dolayı yapmaması gereken birçok aslında hareketin olduğu bir dönemdir diyoruz. Skolastik düşünce, bireysel hayatla birlikte toplumsal hayatın bütününde de aslında etkilidir. Yani bu sadece bireyin üzerinde değil, tüm toplumun, tüm Hristiyan aslında düşüncesine sahip olan bireylerin üzerinde oluştuğu bir dönemdir. Yönetim, ekonomi, hukuk gibi alanlarda da din tek belirleyici unsurdur. Yani baktığımızda gelişme olmamıştır çünkü gelişmeyi biz neyde görmüyorduk? Hukuk alanında görmüyorduk. Yönetimde yine görmüyorduk. Yine ne diyebiliriz? Ekonominin içerisinde görmüyorduk. Yani bir özgürleşme yoktu. Sadece baskıyla ilerleyen, kilise babalarının işte ne doğrultusunda gerçekleşen bir dönemdi. Bu dönemde bilimsel çalışmalara ihtiyaç duyulmamış, doğaya yönelik açıklamalar da Aristoteles'in fizik görüşünde olduğu gibi bazı bilimsel savlar tartışmasız olarak doğru kabul edilmiştir. Yani bu dönemde zaten Aristoteles fiziği temel alınmıştı. Aristoteles fiziğinde de tam olarak işte bazı sorular arkadaşlar nasıldı? Cevapsız kalıyordu. Bu cevapsız kalışlarla birlikte özellikle de 18. yüzyılda Aristoteles fiziğinin yıkılacağını sizlerle birlikte işleyeceğiz. O dönemde ise bu soruların aslında cevabının yetersiz kaldı ama kilisenin doğru cevap budur dedi. Doğru fizik Aristoteles'in fiziğidir dediği bir dönemdi. Bu yüzden ne diyoruz? Bilimde ilerlememişti bu dönem içerisinde. Skolastik dönem sonrası bu skolastik düşünceye ait olan tüm unsurlarda değişim yaşanmıştır. Yani biz değişimi sadece felsefenin içerisinde görmüyoruz burada. Bilimin içerisinde görüyoruz, hukukun içerisinde görüyoruz. Yine siyaset alanının içerisinde görmekteyiz, yönetimde görmekteyiz ve toplumsal yaşamın içerisinde de nedir? Bu farklılıkları, bu yenilikleri sizlerle birlikte görmekteyiz. Rönesans'la başlayıp 17. yüzyılda pekişen düşünce sistemine de modern düşünce adı verilmektedir. Modern düşüncede felsefe bilimi temel almıştır. Birey ve bireyin düşüncesi tüm yönleriyle öne çıkarılmıştır. Yani hümanizmin geliştiği, bireyin ön plana alındığı, özellikle de bireyin düşüncelerinin ve özgürlüğünün ön planda olduğu bir döneme, düşünce şekline ne diyoruz? Modern felsefe denilmektedir arkadaşlar. Aklın bilimsel yönteme kendine kılavuz etmesi de beklenmektedir. Yani akıl temeldedir ve insan yaşamına nedir? Öncülük etmektedir diyoruz. Farklı iki alan olan inanç ve aklın bilgisiyle ilgili olduğu düşünülen bu durum birbirinden ayrı konumlandırılmıştır. Yani akıl ayrı, inanç dediğimiz alan ne diyoruz? Ayrıdır arkadaşlar. O yüzden de bu dönemde bu ikisi farklı olduğu için bunu sistemin içerisinde, toplumsal hayatın içerisinde de görmekteyiz sizlerle birlikte. Şimdi son konumuz olan skolastik felsefe ve modern düşünce ne gibi farklılıkları ya da benzerliklerinin olduğunu hemen bakalım. Skolastik düşünceye baktığımızda ne diyoruz? Felsefenin konusu dindir. Yani felsefenin içerisinde de dini ele almakla birlikte tüm toplumsal yaşamın içerisinde de dini görmekteyiz. Peki modern düşüncenin merkezinde ya da modern düşüncenin içerisinde hangi konular ele alınmıştır dersek, felsefenin konusu insan, doğa ve evrendir. Yani tamamen Yunan düşüncesine döndüğümüz, Yunanların içerisinde yer alan bu dönemi açıklamaya çalışan tekrardan bir düşünce yapısını görüyoruz. Çünkü Antik Yunan'da ne vardı arkadaşlar? Doğa açıklanıyordu. Bilim üzerinde gelişmeler oluyordu. Yine felsefenin konusu ise insandı. Evet, skolastik düşünceye baktığımızda teoloji felsefeye egemendir diyoruz. Modern düşüncede ise bilim felsefeyi etkilemiştir. Bilimin geliştiği, bilimi açıklayan bir alandır. Yani arkadaşlar şunu söylüyoruz. Bilim felsefeyi geliştirmiş, felsefe de bu dönemin içerisinde ne yapmıştır? Bilimi geliştirmiştir. Skolastik düşünceye baktığımızda doğa, din ve akıl ile açıklanmaktaydı. Yani ne diyoruz? Din akıl ilişkisi vardı. Modern düşüncede ise doğa, deney ve akılla açıklanabilmektedir. Skolastik düşüncede hayatın tüm unsurları dine bağlıydı. Çünkü her şey, toplumsal yaşam, insan, felsefe, bilim, bunların hepsinde din egemendi. Modern düşüncede ise toplumsal hayat dünyevidir. Skolastik düşüncede birey geri plandadır. Çünkü bireyin tam olarak gerçekle yetersiz kaldığını söylemektedirler. Modern düşüncede ise ne diyoruz? Birey ön plana çıkmıştır. Skolastik düşüncede bilim, Tanrı'nın yarattığını anlamak için önemlidir. Bu tarafa baktığımızda modern düşüncede ise bilim sağlayacağı yarardan dolayı önemlidir. Yani faydasına değinmiş, yararına değinmiş. Ne için? Toplumsal hayat için, insan için, doğa için.
Skolastik düşünceye baktığımızda düşünürler kiliseye bağlıdır. Bu tarafa baktığımızda ise modern düşüncede düşünürler otoriteye bağlı değildir. Farklıdır, özgürdürler. Skolastik düşünceye baktığımızda inanç merkezlidir. Bu taraf ise insan merkezlidir. Skolastik düşünce hukuk kilisenin etkisindedir. Modern düşüncede ise hukuk alanında devlet belirleyici unsurdur. Yani arkadaşlar görüldüğü üzere skolastik düşünce yani bir önceki dönemin özellikle 12 ile 15. yüzyılın, 2 ile 15. yüzyılın ne gibi farklılıklarının olduğu, bu döneme tam olarak etkisinin yansımadığını, farklı düşüncelerin geliştiğini, insana artık önem verildiğini, akla artık önem verildiğini sizlerle birlikte görmekteyiz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dersimiz burada bitmiştir arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde ise sizlerle birlikte 15. 17. yüzyılda öne çıkan görüşleri sizlerle birlikte işleyeceğiz. O yüzden dersimize hazırlıklı gelin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.